Bir sene hacca giderken bir çöplüğün yanından geçiyorduk. Orada yatan ölü kuşu alan bir kızcağız gördük. Ona halini sorduk. O da, “Benden başka bir de kardeşim var. Yoksuluz. Bir şeyimiz yok. Üç gündür açız. Biz zengindik. Babamın malı vardı. Zulüm ve haksızlıkla malını alıp öldürdüler. Gördüğünüz gibi muhtaç hale düştük,” dedi. Gözleri yaşaran Abdullâh bin Mübârek Hazretleri yanındaki bin altından kırkını memlekete dönmek için ayırdı, kalanını o kızcağızın ailesine vermesini emretti. Geri dönüyoruz, bu seneki hacımız bu olsun, buyurdu ve geri döndü. Abdullâh bin Mübârek misafirperverdi. Canının istediği bir şeyi misafirine yemezdi. Sebebini sorduklarında, “Kıyamet günü misafirle yenen sual olunmayacağını duydum, ondan,” diye cevap verirdi. O gün çok ikramda bulunduğunu gören biri, “Malın azaldı, misafire ikram işini biraz azaltsan,” dediğinde, “Mal azalırsa ömür de biter,” buyurdu.